Hayır.
Yeter la bir sen de git. <laughs>
Hayır. Abi böyle bir şey yok. Yok ya ben 7
Vallahi confirm dedim. Yine kırmızımı seçtim. Ve kendime 10.000 dolarımı basıyorum. Ve ready to play diyorum. En hızlı benimki de o.
70 aldım.
En hızlı arabalardan bir tanesini aldık, bakalım neler olacak. Belki de hız değil de kontrol ağırlıklı bir bölüm, bilemiyoruz.
Ready to play.
Ya
Trackmania, arabalar can can yalnız arabalar. Biz buradayız diyor.
Ha İbo'ya bak. <laughs>
Arabayız biz diyor. İbo ne almış?
Mustang gibi bir şey almış.
benim seçtiğimi almadı ya.
3, 2, 1.
Çekil önümden.
Bastır oğlum lan, yine çıkamadım ya.
Çekil önümden Ümidi.
Beyler orada çok heyecanlanıyorum ben ya.
<laughs> İşte o da ritim duygusu olması lazım biraz. Ya özel harekat İbo.
Oha. Yine kazalar.
Döveceğim çocuğum.
Of. Abi vurmayın, ne gerek var gençler, vurmayalım ya. Ne oluyor lan oha?
<laughs> Ben de aynı yere gittim senin yüzünden.
Tamam da nereden gideceğiz?
Bilmiyorum, ben F yaptım valla.
Ben de.
Yukarı yukarı. F yapın yukarı.
Oo, wall ride var ileride.
Of. Geçin bir seferde lütfen. Aa, ne yaptın? Araba yamuldun. Hayır hayır hayır. Araba toplasana kendini. Güzel. Hayır. Aa, araba toplamıyor kendini. Eyvahlar eyvahlar. Bu arabanın kontrolü çok zormuş. Hayır. Eyvah ya eyvah ya eyvah. Ne yapıyorsun? Bak aferin, teşekkür ederim. Beni düzelttin.
Ya adam kaza yaparken bile önümü kesiyor ya.
<laughs>
Aklıma asansörlü motor geldi.
Efsaneydi o be.
Asansörün önüne geçtiydi ya.
<laughs> O efsaneydi efsane.
Yazıklar olsun.
Sanki diyor ki niye sıranı beklemiyorsun? Sanki asansör sırası bekliyoruz ya. Hayır ya, bu araba ev.
Abi
Bu araba kötü. Söyleyeyim, kontrol edemiyorsun.
asansöre ilk ben geldim, orada önüme geçtin.
Benim arabalar çok kötü ya.
Bu arabanın kontrolü çok zor. Ne yapacağız bilmem. O ne ya? Alevli malevli bir yer var. Oo, ama yoluma düştüm, efsaneydi. Yoluma düştüm.
Oo!
O bana yandan vuran kimdi?
Abi çarpıştık orada, ben geliyordum tam.
Ama sen nereden geliyorsun? Sen benim arkamda falan değilsin ki.
Abi arkandaydım işte.
Allah, nasıl oluyor oğlum? Sen görünmüyordun ki.
Allah Allah. Tamam da ben biraz arkandaydım işte. Daha o yere yeni giriyordum.
Aa, hız alamadım. Eyvah, evet. Kötü oldu. Dur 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 dur. Orada bir hata var. Oy oy oy, orayı kaçırdım işte, konsantrasyonum bozuldu orada. Çekil Ümit, çekil. Yapamazsın, orası çok zor.
Aa!
Ne <laughs> dedim ben sana, dur. Sakin.
Abi nazar değdin ya. Bir sakin ol ya.
Aa, yukarıdaymış.
Oha İbo ne ara yaptın?
Hayır.
Yavrum İbo. İbo kaza yaptırma, ben de sana yaptırmam, geç git.
Ben daha yeni görüyorum. Hadi ulan, hadi ulan geç. Geç ulan. Enteresan bir hareket. Yine epik bir hareketle geçtim ya. Ama çok geç oldu ben anlayıncaya kadar. Haksızlığın önde gideni.
Abi en önden gidersen öyle işte. Biz sende gördük.
Vallahi var ya. Anlayıncaya kadar vakit geçiyor arkadaşım ya. Bu ne biçim şeymiş bu.
Evet yine nereler?
Halbuki ne kadar güzel önde gidiyordum ya. Tüh.
Oha oha nereye geldik lan? Heh.
Devam edelim peki, olsun. Canımızı sıkmayalım.
Çüş! 3 lap mı?
Oo, iyi uçtum ama çok uçtum sanki. Fren yap çocuğum, fren yap. Evet. Güzel. Geldim.
Bana her şeyi de ama 3 lap deme.
Her şey olur.
Uzunmuş ya. Uzunmuş ama benim işime gelir.
Vallahi bu ne ya?
Benim işime gelir.
Normalde hep 2 laptı. Ana!
<laughs> Dur güleceğim diye. Allah! Hayır.
Daha beyler daha 3. round var. Rahat olun. Daha yarış bitmiyor.
Ya arkadaş olmadı bu ya. Çok takıldım çok. Ben vallahi çok fazla takıldım ya. Dur gel gel gel. Gel bu tarafa çocuğum. Güzel, gayet iyisin. Gayet iyisin. Bozmadan devam. Bozmadan devam. Aferin sana araba. Güzel araba. Aferin araba. Bir sakin şimdi. Tamam. Gel gel gel. Yavaş yavaş araba. Sakin çocuğum. Vay arkadaş ne heyecanlı bir araba bu ya.
<laughs>
Bak gene geldik aynı yere. Dur bura neydi? Bura neydi? Oo, alevli malevli bir yer. Devam. Ümidi geçeceğiz. İnat ettik, ümidi geçeceğiz. Hiç canımızı sıkmayalım. Elbette o takılacak biraz sonra bir yere. Bak hiç sesi soluğu çıkıyor mu?
Abi
Bak bir izleyin ya.
bu Kurtlar Sofrası, Kurtlar Vadisi pusu.
Aynen.
Yavaş.
Kurtlar Vadisi GTA 5 bura.
Ya şurada neden hep yamuluyorum anlamıyorum ki. Ha şurada da işte şura, orayı görmedim ya.
Gençler ben konuşursam
Orada bitti benim iş ya. Şurayı göremedim, bitti.
Hasan abi beni konuşturuyor ki.
Kaybedeyim.
Araba her defasında yamuluyor ya. Sizde de öyle mi?
Aga daha son tur var ya, çok riskli.
Sizde de öyle mi ya? Sürekli aynı yerde yamuluyor benim araba. Wallride'dan sonrasında.
Araba fena değil ya, benim hoşuma gitti yani.
Toplamıyor benim.
Deniz çok fena ya. Ne gaz alıyor ne bir şey yapıyor.
Ben dedim mi de he he diyordun. Araba çok önemli.
Araba tabii ki önemli de. Oo, mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Yaşar'dan. Üçüncü lap. Ama çok yamuluyorsun arabaya. Aa.
Gençler kral gidiyor kral.
Toplayamıyorum arabayı bir türlü. Düşerken.
Bas koçum bas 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 bas.
Hadi çocuk. O artık lafım yok. Artık lafım yok ya. Öyle saçma yerlere takıldım ki. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey değerli izleyiciler.
<laughs>
Yani olacak iş değil.
Görmek
Hayır, hayır,
Ben araba kurbanı
istiyoruz.
hayır, hayır, hayır.
oldum.
Olmaz olmaz, olmaz. Nine, nine.
Oha.
Nine. Çık çocuğum çık.
Yanıyorsun Fuat abi.
Görünmüyor ki arkadaş karanlıktan hiçbir şey.
<laughs>
Aa bak bu sefer yamulmadı. Ben her defasında yamuluyorum orada nedense. Dur araba ya. Lan inanamıyorum. Aa, başına bir arabanın başına gelebilecek her şey başıma geldi ya. Final nerede ya? Finish nerede artık, finish'i göstersin bana.
Az kaldı abi, az kaldı, sabret.
Stres oldum ya. Bu bölümde stres oldum ya resmen.
İşte birinci olamayınca.
Abi hepimiz
Ya, iğrenç, bitsin istiyorum, bitsin. Aa, karanlık.
Ya abi normalde 2 laptı. Bura nasıl 3 lap oldu anlamadım.
Çocuğum biz sana video çekerken hep böyle gündüz gündüz yerler geldi. Bana video çekiyoruz, karanlık geldi. Gözüme gözüme geliyor o şeyler.
Abi sana kastı var.
Işıklar. Senin ışıkların kapalı tabii. Hiçbir şey görünmüyor karanlıkta. İkinci olduk pekala.
DNF amca şovunu yapsın.
Vay, hemen de arkamdaymış ha.
Vay vallahi DNF amca. Ben orada takla attırdım arabayı, manyaktı.
Yok ya, burayı oynayamadım ben, dur bir. Bakalım neymiş?
Bu son alabilir oradan.
Underground. Yeraltı trap'i diyor. Direkt confirm diyoruz.
Allah ben.
Continue diyoruz. 10.000 dolarımızı basıyoruz. Ve ready diyoruz. Yeter gari. İç sessin sen. Hadi bakalım, güzel oynarsın. Güzel oynarsın çocuğum sen. Ve işte underground, Allah'ım gündüz en azından ya. Gençler, şu ışıklar gözüme parladığı için sürekli karanlık ortamlarda sıkıntı çıkıyor. Göremiyoruz valla.
Oha.
Arkadaşlar burada kazanmam lazım. Oo, oha!
Oha! Terbiyesizlikler başladı.
Oha.
Ümit var ya.
Abi ne oluyor ya? Bir sakin olun ya. Oo, dar bir spiral var.
Sakin olun dedi, hepimize birden çaktı.
İbo burayı geçemez.
Nasıl seviniyor?
Aldım mı?
<laughs>
Aldım valla sanki. Ama nereye düştüm ben?
Aklıma geldi oğlum tek. Ama kısa, belki geçersin.
Dur bakayım.
Geçemedim.
Dur bakayım.
<laughs>
Bedduam tuttu.
Yukarıda mıymış ya? Evet, yukarıdaymış. Tüh ya. Bitti, koptu benim iş.
Oha bura çok karışık ha.
Benim iş koptu, benim iş. İmkan yok. Ha ama geçmişim orayı sanki. Tamam.
Tam da burada bir sürü yol var gidilebilecek.
Vallahi işte kalbinin götürdüğü yere git Ümit.
Aynen vallahi oradan gidiyorum ben de.
Kalbinin götürdüğü yere doğru git çocuğum. Hadi be. Hadi be yavrum.
Oha.
Hoba. Hayır, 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 hayır. Tamam, devam. Çok pis yamuldum.
Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum.
Çok pis yamuldum.
Birincilik için, şampiyonluk için bastır.
Hızımı da aldım.
Sakarya Spor.
Hayır. Allah, göremedim orayı.
Aa.
Lan eyvah ya. F ya F, uğraşamam onunla.
Arkadaş bunu ilk defa gördüm. İleride bir şey olacak, bir görün bayım neymiş.
Vallahi var ya, ben şuna uyuz oldum, şuna.
Arkadaş bunu ilk defa gördüm. Bu ne lan böyle?
İşte bu. Aa, geçtim mi? Geçtim en azından.
Allah!
Ben ikinciyim şu anda.
Oha.
Abi çok karışık bu ya.
Ah, güzel.
O. O.
<laughs> Dediğim yere geldi herhalde.
O patlama patlama. Patlama. Şu anda ümidi stres oldu. O stresi hissedebiliyorum. Üzerindeki. Hayır, nereye, burası başka, daha da başka bir yermiş. Aralarda geçiyorum, mükemmel sürüyorum ama son anda takıldım. Boğuluyorum.
Abi ileride bir boru var. Abo!
Boğuluyorum ben şu anda. Aa, öldüm. Suya düştüm, neden?
Abi <laughs> tam dediğim yere geçti. Abi sudan gitmeyeceksin.
İşte budur be. Dur sakin. Dur sakin. Hadi ulan. <laughs> Yine epik bir hareket. Yine epik bir hareket.
Ağzını kırayım ya. Lan ne kadar çok fake var.
Ama geçeyim lütfen şurayı ya. Aa, bu bölüm ya Ümit var ya gelmiş benim kanalda var ya en rezil yerleri seçmiş ya yenileyim diye sırf.
Abi o acayip güzel ya.
Bak şurayı tutturmam imkansız. Tamam şimdi tutturdum. Hele şükür ya.
Ya işte bir de imkansız diyorsun.
Ama işte denk gelmedi. Sana denk gelmiş, anladın mı o dönerken.
Bak ben yaptıysam en kötü oyuncu olarak herkes yapar.
Baba bak bak bak. Lan böyle bir ünleme bile çarpacağım. Ünlem işaretine dahi yani. Hızımı almışım gidiyorum, ortada çıkıyor ünlem. Bak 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 pislik. Olsun. Devam çocuğum devam.
Abi yarış çok güzel.
Moral bozmak yok. Bakalım neler olacak.
Vallahi çocuk o kadar uğraşmış, emek vermiş, kötü diyorsun.
Çok zormuş. Çok zormuş. Ben kötü demedim ki. Ben kötü demedim.
<laughs>
Ama hayır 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 ama hayır, araba bir durmayı falan bir öğren.
Hayır. Ana.
Ah.
Abi patladım sonunda, nazar değdiniz ya.
İyi olmuş ya, arada bir patla zaten. Biz patlamadığımız yer kalmadı ya.
Aynen ya.
Ah. Of bu nedir ya? Ama çok zorlamış bir adam.
Abi var ya çok emek vermiş.
Lan emek vermiş de kardeşim bir düz yolumuzda gidemiyoruz yani.
<laughs> Ne güzel abi işte bu yarış dediğim böyle olur.
O var ya neyin nesi be? Yürü lan.
Ulan üçüncü millet wall ride diyor.
Kolay ya, geçersin.
Ben daha wall ride'ın ne olduğunu göremedim daha. Millet wall ride'dan bahsediyor.
Hasan abi sen geçersin.
Arkadaş o kadar gerideyim ki bu kadar geride olunabilir en fazla. Oha wall ride'ı gördüm ama yani nereden giriliyor oraya?
Hadi oğlum. Bas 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 bas. Oha uçuyorsun Fuat abi.
Turuncu. Turuncuları almaya başladım. Wall ride görmüyorum ben. Daha benim araba wall ride'a bile şey yapmadı ya araba.
Hakikaten öyle ama.
Ha şimdi oldun. Düzeldin. Tamam. Devam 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 devam.
Abi wall ride kolay mı ya, merak etme.
Hayır ilk daha girerken girememiştim. Şimdi girdim de. O ne be? Oha artık. Hüh.
<laughs> Abi daha seni neler neler bekliyor.
Ne diyeyim? Hadi ben ne diyeyim şimdi bak. Çarptığım yere bak. Tüpün girişine çarptım yani.
<laughs>
Ah ah. Ah ah.
Abi bir derin nefes al, bir sakin ol ya.
Abi vallahi bir şey saçma sapan gitmeye başlayınca sürekli saçma sapan gidiyor.
Aynen.
İstediğin kadar uğraş. Olmadık yerlere hiç ünlem işaretine falan çarptım diyorum ya. Sen ne diyorsun ya? Ünleme münleme çarpıyorum yani. Ya bir iyi değilim ama her şey daha iyi olabilir. İşte şunları bak bir seviyorum.
İkinci misin?
Bunları ben mi? 3-3 ne ikisi ya, ne yapıyorsun?
İkinci
Bak delik denk
Oo İbo bas, İbo bas.
baba bu.
gelmiyor işte. Bana denk gelmiyor şu delik. Arkadaş ya. Aa, çıldıracağım. Çıldıracağım çocuğum ya.
Bas İbo bas.
Neyse devam edelim bakalım. Sessiz sakin.
O 7-8 dakikadır bu map'teyiz be yuh.
Ben patlarım büyük ihtimalle.
Acayip ya.
Bakalım ne oluyor. Elbet bir şey olacak. Ters mers gidiyorum şu anda. Oğlum bu tüp ne biçim tüp ya? Patla oğlum. Yönümü şaştım yemin ediyorum. Aa, suya düştüm. Dur bakalım olacak mı?
İlk bir defa yaptığım yeri 10 kere takıldım.
Ben de çok pis takla attım. Dur bakalım şimdi. Toplayabilirsem eğer. Hayır ölme, patlama. Neye bastım, bir şeye bastım. Of. Yetti gari ama yani inanamıyorum. Yarım saattir, bak abartısız yarım saattir aynı yerde uğraşıyordum biliyor musun? Yok abi yok.
Helal olsun abi, yaptıysan asla pes etmek yok.
Hiç. Hayır yaptım da yani bu hiç benlik bir yer değilmiş ya. Of, çok çirkin. Vazgeçmiş güzel falan değil. Bildiğin çirkin yani. Artık. Topla kendini araba.
Oh. Güzel bir takla ve yapıştır reis. Helal. Hasan abi sonradan alıştı map'e.
Öyle oldu ama işte iş işten geçmiş oldu.
DNF income.
Bak şurada bile ağzına takıldım şu tüpün. Yani düşünebiliyor musun artık? Takılmadım, hiçbir yer kalmadı.
İşte abi sen stres oldun, ondan öyle oldu.
Aynen öyle oldu ya. Sevmeyince böyle oldu. Şu tüp de şurada işte. <laughs> Hızımı alamadım. Sürekli
Abi
9 8
düştüm.
tüplerde yamuk git. Çok düz gitme.
Baksana araba bir...
<laughs>
Arkadaşım.
2 1
DNF oldum.
Olamaz.
DNF.
Evet gençler.
DNF is back.
Geçmiş olsun.
Ümit'in komplosuna denk geldik.
Sumo Race.
Kendisi seçti bu haritayı.
Sumo Race.
Tabii haritalarda biliyorum ya ben.
İğrenç iğrenç oynadım. Nefret ettim bu haritadan, daha da görmek istemiyorum. DNF oldum. Ne yapayım, oldu sana, bitti en azından ya. Vay arkadaş.
Like like.
Eksi 10.000.
Like.
Bak 1000 dolar basmış <laughs> kendine. <laughs> İyi bu.
Ulan parayı yoldan süpürmüyoruz.
Ulan hiç basmayaydım bari.
Bir de o kadar para topladı ha.
<laughs> Hakikaten ha.
Parayı yoldan süpürmüyoruz.
Yalnız overall bir anda nasıl coştu gördün mü ya? Ama DNF ya, hiç iyi olmadı o DNF.
Gençler. Gençler işte. Ama son map Hasan abinin map'i, her şey olabilir daha.
Benim map'im derken ben bir şey seçmedim oğlum, hepsini sen seçtin.
Sumo.
Kim? Ha, sumo. Ha. Sumolar.
Sumo Race.
Şimdi de sumolar. Bakalım neler olacak sumolarda.
Hoplatalım, hükmetelim.
Evet beyler, bugün burada da kazanıyorum.
Artık evet şu sumolarda.
Bak dilin tente kötüydü. Panto da senin eski kullandığın arabaydı.
Ben isteği aldım valla.
Vallahi ben de Dilatante'yi aldım.
Diletante o kocaman şey değil mi?
Hatırlamıyorum ki. Aldım rastgele. Aa, taksi.
Oo, değil. Benimki.
Dur dur, bu iyi de hatırladım ben bu taksiyi.
Seninkisi o kocaman.
Aa, burası ilk oynadığımız yer Emirhan'la falan, hatırladın mı?
Evet abi, burada o aynen ortası boş olan.
<laughs>
Turuncu kim?
Ben
Tamam.
Nasıl olsa bana geleceksiniz. Ben niye kasayım kendimi ya? Aa, <laughs> hoplatırım yalnız. Hoplatırım yalnız. Benim araba biraz ağırdır. <laughs> Vurup vurup geri kaçıyor bak bak. Bak bak bak. Hop. <laughs>
Aga bu ne böyle ya?
Adam aktı gitti oradan ya. Geri geri ittiriyorum. Geri geri ittiremiyorum. Pembeli kaçıyor pembeli. Yakalayın pembeliyi. Pembeli yardım edeyim. Of.
Oo!
Hayır. Aman of. Kıyısından döndüm. Hayır ya.
Oo! Adam taktik adam. Oha!
Ya var ya ne ara geldin ya sen ya. Ben tam kendimi
efsane indirdim efsane.
Adam orada sıkıştırdı.
kurtarmıştım be. Haksızlık bu. Haksızlık, kabul etmiyorum. Tüh. Vallahi zor toplamıştım ama.
Oha!
Bakıyoruz şimdi Ümit'le İbo'nun güreşine.
Yakaladım sandım orada. Oha!
Aha.
Oha!
Aha.
Ve elveda.
Hayır.
Adam attı kendini aşağı resmen ya.
Şansına tükürdü.
Adam kendini attı aşağıya.
Yes, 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 yes.
Ah, kaybettik. Alırız
Mustafa abi.
1-0.
inşallah. Alırız inşallah.
Arkadaşlar 3 olan şampiyon oluyor ona göre.
Alırız inşallah. O zaman ne yapıyoruz? Ümide yükleniyoruz.
Hasan Mustafa abi.
Efendim.
Abi. Ümidi dağıtak mı?
Aşağı indiriyoruz Ümidi'yi.
Hadi gelin bak.
Lobi yapak mı lobi?
İşte onu diyorum, aşağı indirek diyorum.
Sese doğru gelin.
Sen anla işte onu.
Tamam anladım.
Tamam, anladıysan devam.
Anlaşılmıştır. Tamam devam.
Gelin sese doğru gelin.
Lobiye gel.
Lobi.
<laughs>
<laughs> Pusuya gel pusuya.
<laughs> Pusu egze. Gel buraya şimdi Ümit, gel.
Oha.
Gel buraya Ümit, gel, kaçma. Sağlı sollu ataklar.
<laughs>
Benim araba durmuyor, durmuyor.
Kaç oğlum kaç.
Hayır, hayır. Oh, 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 oh.
O İbo nasıl bekliyor? Hain. Oh.
Araya al, araya. Araya al İbo. <laughs> Tamam, sen önden git, takip et onu.
Kaçtı gidiyor.
O at dışarı, at dışarı, evet.
Oo. Oo.
Çıkmadı.
Tüplere vuruyordum az daha.
Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun, gel. Oha.
Oha.
Oo.
Hadi.
Oo, geri geri atarım adam aşağı. İbo vurmayaydın, dur dur.
Allah.
Dur İbo dur. Aa, oh, <laughs> oh, hopladı adam, hopluyor.
Oha. <laughs>
Ama sıkıştı oraya ya. İbo el at, İbo yandan vur. İşte bu be.
Allah.
Hadi be. Gene yırttı. Gene yırttı terbiyesiz ya. <laughs> Bak bak numara.
Abi. Uf.
Dur, fake yapacaktı. Tamam, sen ondan kovala, ben geliyorum önüne. <laughs> Aa, düşmedi.
Allah. Hayır.
İnanmıyorum ya. İtele itele.
Hayır.
Abi adamın arabası ne biçim kaçıyor.
Aha vur vur vur.
İbo çekil İbo. İbo çek, İbo çekil.
Ulan ne direndim be, helal olsun iki kişiye karşı.
<laughs> Vallahi ya.
Helal olsun hakikaten.
Hakikaten harbi feci şey direndim ha.
Arkadaş ya, adam sürekli akıyor ya.
<laughs>
İbo önden git İbo.
Hayır. Aa, aa düştüm, inanmıyorum.
Oo işte bu.
Abi araba dönemedi.
Bana bu haberlerle gel.
İnanmıyorum ya.
Aa bakalım hadi.
Aman İbo. Sudden death.
Aha.
Sudden death çıktı.
Ben ortadayım vallahi, o düşünsün.
İttir onu, ittir. Geri gel, geri gel. Sarı çizginin ortasında kal.
Aha bir. Ve kazandım.
Solda. Niye kazanıyorsun?
Ha küçülüyor daha kazanmamışım.
<laughs>
Ama ben tam ortadayım, o daha kötü.
Hayır ya İbo.
Bırakır mıyım ben seni burada be? Bitti bitti bitti.
Hayır İbo ya.
<laughs>
Şansına tüküreyim be.
Ve İbo.
Geri, ileri yap, bir şey yap ve bitti, patladı. Böyle bir şey yok ya.
Yes! Boom anda.
Ballısın ümidi, ballısın ümidi. Sessiz sakin.
Reis bir çekil, daha yeni başladık ya.
Sessiz sakin. Ve
<laughs> Nasıl geliyor?
işte bu.
Vay yavrum vay. Arkadaşlar bu kadar da olmaz gari.
İbocuğum baş başa kaldık İbocuğum.
Beyler böyle bir şey yok ya.
Tokuştur kalpleri.
Tokuştur, <laughs> tokuştur kalpleri.
Tokuştur kalpleri.
<laughs>
Bak benim araba daha güçlü ama yanarız böyle ha, söyleyeyim.
Lastikleri yakınız abi.
Aynen.
Şansa bak be.
Adam pire gibi ya. Bir oradan yırtıyor, bir oradan yırtıyor. Aa uçtu aşağı.
<laughs> Vay armut vay.
Pekala, bu roundu da ben aldım. Ümidi aldırmayacağız bu roundu dedik ve aldırmadık. Tamam artık.
Beyler geliyorum.
Hasan abi ha sen ha ben.
Aynen öyle. Ümit şu anda 2. Birimizden biri. Ay yok, benim bir tane daha almam lazım ki beraberlik olsun. Dur bakalım neler olacak.
Orada bir pusuya düştüm.
Şunu Hasan abi şunu bir daha bir eleyek.
Ya tam da adamlar iyi tır yaptınız. İki araba sırt sırta tren yaptınız.
Hazır mıyız?
Adamlar tren yaptı ya.
Hoplatıyoruz. Bak şimdi taktiğe bak, taktiğe.
O bir defa olur.
Öyle mi diyorsun?
Bas reis bas. Şöyle boya bir koyalım, patlamadı be.
Ya patlayacağım.
Oha.
Oo nasıl sıyrıldı ya?
<laughs>
Hasan abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yoldan çekilelim abi.
Ya ben bak, sen onu takip et, tamam mı? Sen takip et onu.
Ha.
Ben çünkü şey yapamıyorum. Takip edemiyorum. Benim araba dönmüyor. Lan nasıl kaçtı? Araba kıpırdamıyor benim yerinden ya. Ya dur ya, üf, biz niye adam bize gelsin ya. <laughs> Sen oraya git de ben buraya gideyim bari.
Oo!
Oo, <laughs> hayır ya. Ulan ne ballısınız, yemin ediyorum, yeter ya.
Oo! White. Arabanın kilometresi var ya. Ona hayır.
İşte bu. Göm. Vur ona, vur. İşte bu.
Hayır.
Ya adamı düzelteceğiz. Çekil. İttiriyorum. İttiriyorum. Gitmiyor. Git ulan, düzelme. Hayır düzelme ya. İnanmıyorum ya. Artık yok artık LeBron James.
Ha diyecek lafım yok ya.
Hayır.
Yeter la bir sen de git. <laughs>
Hayır. Abi böyle bir şey yok ya. Daha ben ne kadar dayanayım ya.
Vallahi var ya.
Ne direndim be.
<laughs> Hakikaten abicim ya.
Efsane efsane.
Vallahi efsane. Gel buraya gel.
Ama öyle bir ağır ki bir kodum mu adamı uçuruyor.
<laughs> O da oradan uçtu. Güzel. Gel bakalım Ümidi şimdi.
Ya
3 olan alır.
bu klavye var ya beni deli ediyor ha.
Abi yeter ya.
Bu klavye var ya beni deli ediyor.
Tamam şey yok, lobi yok. Lobi yok tamam mı şimdi? Herkes kendine. Ondan sonra Ümidi ağlayacak burada. Gel bakalım gel.
Helal olsun.
Bu sefer kısa sürecek. Ama bu şey çok kötü ya. Ortada falan da böyle şeyler var ya. Oo! <laughs>
Ne oldu?
Ya abi bir dur ya.
Kısa sürdü be Ümit.
Nereden çıktın görmedim seni ya.
Kısa sürdü Ümit, kısa. <laughs> Biraz kısa sürdü senin maceraya.
O değil de ne biçim taklattırdı arabaya. Oha. Vur abi işte gitti ya. Oha.
Gitmiyor ki, gaza basıyorum ikinciye gitmiyor bir türlü.
Vallahi senin bu araba acayip. Bu bende de vardı herhalde.
Hızlanmıyor yani. Aha. Aha.
Ama iyi itiyor.
Aha. Aha. Hayır. Tamam ben kazandım.
Oha.
Ben kazandım.
Hayır. Sana verecek.
Ben kazandım.
Sana verecek.
Bana verir büyük ihtimalle. Neyse. Sumo'yu almış olalım bari ya. Bu nedir kardeşim?
Helal.
Hala aklımda önceki o saçma yarış var.
Abi o sen orada panik oldun.
<laughs> Kabus gibi.
Normalde iyiydi.
Ben bu gece aynen öyle, ben bu gece kabus olarak rüyamda görürüm onu.
Helal.
Gitarlarımızı çalıyoruz. İşte bu winner diyor.
Sumo Reis isminin hakkını verdi.
Aynen öyle. Bakalım şampiyon kim? Şampiyonu alkışlıyoruz.
Oh yeah.
Ümidi 8 puan fark ya.
Oha.
Lan ben ikinciydim.
Bilmiyorum, belki farklı bir puanlama sistemi vardı, bilmiyorum.
Sen hiç yenemedin. Ben iki tur yendim.
Neyse bıdı bıdı kesemşerim. Ümidi birinci oldu.
Ama beyler işte selamun aleyküm. Ümidi Bey diyeceksiniz.
Gençler biraz önce de Ümidi'nin kanalında çektik. Oradaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Ümit çok teşekkür ediyorum.
Aynen gençler.
İbrahim kardeşim çok çok teşekkür ediyorum gençler.
Eyvallah eyvallah.
Umarım hoşunuza gitmiştir video. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu.
Bay bay.
Sevgiyle kalın. Size doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.